Merhabalar. Yeni bir videoyla yine devam ediyoruz. R harfiyle. Alparslan R harfine Y diyordu.
Artık R.
Artık
Ayı, ayı değil de arı.
artık artık R harfini biliyoruz.
Arı. Evet. R.
Şimdi birkaç çalışma verdi dil terapistimiz. Onları tekrarlıyoruz. Birkaçını tekrarladık.
Doktor.
Şunları tekrarlayalım. Alparslan söyleyebilecek mi? Bu arada bir şey söylemek istiyorum.
Rus.
İlk başladığımız zaman ilk başladığımız zaman ben yani Alparslan çok zor dili döner R harfine diye düşünüyordum ama gerçekten isteyince oluyormuş. Bana böyle biraz imkansız gibi geldi. Hani öğrenemeyeceğiz gibi geldi ilk başlarda. Ama üçüncü, dördüncü seansta, şu an dördüncü mü beşinci seansımız yani bitmek üzere R harfi. Ben şimdi söyleyeceğim, sen tekrar edeceksin. Rus ruleti.
Rus ruleti.
Rus ruleti, ruleti.
Rus ruleti.
Raf raf reçel.
Raf raf reçel.
Rekor vergi.
Rekor vergi.
Rimel fırçası.
Rimel fırçası.
Ruhsatsız arsa.
Ruh ruhsatsız arsa.
Ruh. Romantik rehber.
Romantik rehber.
Rejim rehberi.
Rejim rehberi.
Hayırlı rüya.
Hayırlı yü
Yü değil, rüya.
rüya.
Aktörün rolü.
Aktörün rolü.
Rekabet rezaleti.
<laughs> Rake, rekabet rezaleti.
Renkli ressam resmi.
Bak rezaleti ya. Renkli ressam resmi.